Akşam ben şüphelenmiştim ama eşim sabah bakarız dedi.
Aşkım.
Sabah da kaçıp
Ta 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 tam.
Ay Cihan kız şunun sesini Allah'ını seversen.
peşinden koştum ama beni itip yere düşürdü.
Yaşıyor muydu bebeğim?
Ama film demiştin, tereyağlı mısır.
Sesini duydunuz mu?
Duyduk kızım, sabaha kadar ağladım.
Cihan şunun sesini kısar mısın?
Tamam hayatım, kısmak ne demek, al.
Geberteceğim onu.
Mute yaptım.
Ben bir duş alıp yatacağım.
Aşkım sen hasta gibisin, neyin var?
Ya şu aşkın kelimesini böyle gereksiz yere kullanmasak.
Tamam Esra'm, sen nasıl istersen. Ya sen geldin ya, benim gıkım çıkmaz, konuşmam yani ben.
Ayrıca benim yanıma falan da yatmaya kalkışma. Burada kalıyor olman demek seni affettiğim anlamına gelmiyor, onu bil. Tamam mı?
Aynı evde sürgün diyorsun yani. Salona sürgün.
Ya kendini de bir mute yapsana sen. Ne olur. Kısa kes yani. Ay kusacağım.
Git demediğine göre bir hafta yumuşatırım.
Mankeni şöyle kaşlı saçlı bir şey seçseydin de delirsin keltoş.
Öyle zaten. Yani yakışıklı gerçekten.
Vaktinde gelecek mi?
Elbette.
Sen gene de bir ajansı ara. Manken tayfası belli olmaz bunların. Sağ sol safsak olmasınlar.
Ya onlar öyle olabilir ama ben değilim. 5 dakika önce aradım. Yakışıklımız yolda. Seray Hanım iyice düşündünüz değil mi? Yani bakın hala vazgeçebilirsiniz.
Asla.
Seray Hanım, her şeyi mutfakta hazır ettim. Çıkabilir miyim?
Tamam Nurgül çık sen.
Ben de çıksam iyi olacak. Hem Macit Bey geldiğinde benim burada olmamam daha iyi olur.
Haklısın, sen de çık.
Hala söylemeyecek misin?
Deniz Hanım, dedim ya pazar malı diye.
Kes artık Nurgül. Bak, karşında salak yok. O eve o ayakkabıyı koyabilecek iki kişi var. Ya sen ya da ben. Ya ben olmadığıma göre.
Ne belli ha, ne belli. Belki de sen koydun beni suçlayarak. Bileğimi acıtıyorsun, bırak.
Bu bilezik pazar malı falan değil, bildiğin burma altın.
Beyim aldı. Geçen ay ikramiye verdiler.
Ya bırak masal anlatmayı. Sen Seray Hanım'a gidip kredi kartı borcunu ödeyemedik bu ay demedin mi ha? Borç almadın mı?
Ondan sonra şey oldu. Geldi bu para.
Bak, ya şimdi bana bu işi kimin adına yaptığını söylersin ya da senin kolundan sürükleyerek Seray'ın önüne atarım. Söyle, kim koydu o ayakkabıyı o eve?
Hoş geldin Macit.
Evet, senin kadar güzel değiller ama.
Saçmalama. Ha bu kadar şuursuzum diyorsun. Demek seni hiç tanımamışım. Onca yediğim halttan sonra bir buket çiçek, birkaç güzel laf, bir de öpücükle bu işi kotarım diyorsun, öyle mi?
Ya niye anlamak istemiyorsun Seray? Bak özledim diyorum. Beni bir dinlesen diyorum. Ya sen ne yüce gönüllü bir kadınsın be. Yaşadığımız onca şeyden sonra bana bu masayı mı hazırladın?
O senin için değil, senin için bunu hazırladım.
Bu ne be?
Boşanma protokolü. Elden vermek istedim.
Seray, hayatım bak. Durup düşünmeden, beni bir dinlemeden böyle aceleyle karar verme lütfen.
Geç bile kaldım Macit.
Merhaba. İyi akşamlar.
Sen de kimsin lan?
<laughs> Bu sofranın gerçek sahibi.
Geçelim mi artık? Kurt gibi açım.
Ulan ben...
Ay ama Macit, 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 Macit lütfen. Seninle işimiz bitti. Gidebilirsin lütfen. Ben de arkadaşımla akşam yemeği yemek istiyorum.
Seray, ben değil bu herif gidiyor hemen.
Macit sen gidiyorsun. Hem de hemen.
Sen manken misin lan?
Evet. Mankenim. Kısmetse oyunculuk da yapmak istiyorum.
Yaparsın. Ben bu piyasada olduğum sürece sen diyalogsuz figüranlık bile yapamayacaksın aslanım, anladın mı? Bittin lan sen.
Aç mısın? Bir şeyler ye. Güzel onlar, taze.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.